Evet arkadaşlar, bugün arkadaşımla Minecraft oynuyoruz. Sıfırdan başladık. Hadi başlayalım. Arkadaşlar, Ayhan kanalına da abone olun. Ayhan kanalının ismini söyle.
Hayvanlarım ve ben.
Duydunuz. Ben zaten videonun altına koyarım ismini. İlkinde arkadaşlar odun kasacağız ve sonunda da şey yapacağız. Güzel küçük bir ev ve bitti. Videomuzun ilk videomuz böyle olacak.
Ama biz devam edeceğiz arkadaşlar videodan sonra.
Evet. Her on like'da yeni videomuz. Ya da beş like.
Arkadaşlar size evin yarısını göstereceğiz, sonra biz devam edeceğiz. Değil mi Ömer?
Evet. Ayhan E'ye bas, E.
Tamam. Ne oluyor ki?
Odunları. Odunları yukarıda üretim yazıyor, ona koy.
Tamam, o kadar.
Sen crafting table çalışma masası yapma, ben yaptım. Al.
Şimdi şöyle geçerli şey de yapalım. Ömer bunları böyle nasıl koyuyorsun kardeş? Hani koyuyorum ya.
Sağ tıkla, sağ tıkla koyuyorsun.
Evet, tamam.
Ben sana kazma attım, ben gidip taş kıracağım.
O zaman ben yapmayayım hiç.
Evet. Sen balta yap. Mahmut gelecek diyordu, gelmedi vay.
Videoya devam ediyor musun Ömer?
Evet. Bekle, balta yapayım ben. Attım baltayı sana. Hatta gelmediyse. Bekle, attım. Burada bak. Hadi ağaç kırak. Ağaç hangi şeylerden yapak? Odundan. Evi.
Kardeş en çok hangisi olur? Bence şu ormandaki ağaçlardan yaparız.
He, bunlar güzel bir de turuncu turuncu.
Ve burada sandık falan var lan. Tarla falan.
He o başka birisinin.
Alıyorum kardeş bunları.
Tamam.
Almayın mı?
Al.
Alacağım. Kim görecek?
Ayhan.
He.
Yukarıda Survivor ama dinar yazıyor var ya.
He.
Oraya bak, sana beş bin attım. beş bin.
Görmüyor. Ona nasıl basacağım?
Ona basmıyorsun işte, bak şurası. Bir de göstereyim. Şurası var ya. Oraya bak, o senin paran işte, o dinar.
Hemen beş bin lira alacağım.
He ben attım.
Tamam.
Hadi gel buradaki.
Bunlar ne?
Hı hı. Onlar,
Yardım
onlar, onlarla eşya alabiliyoruz.
Burayı yaptıktan sonra hemen gidelim bir başka bir şey. Tavuk falan da çekelim la buraya.
Tamam. He tavuk bulursak çekeriz. Gel. Odun kas. Gel şunu kasak. Videonun devamı için arkadaşlar like atmayı unutmayın. Ayhan sen kaç aboneydin? Ayhan.
Bilmiyorum kardeş kaç abone oldu.
Ben otuz oldum. Videonun devamı için arkadaşlar like atmayı unutmayın. Ayhan sen kaç aboneydin? Ayhan.
Bilmiyorum kardeş kaç abone oldu.
Ben otuz oldum. Kurabiye yiyeceğim mi?
Ayhan. Kurabiye yiyecek mi?
Yok.
Bizim evimiz nerede? Ha burada. Burayı ev yapacağız. İşte bildiğiniz gibi. Ayhan odun kırıyor.
Arkadaşlar böyle serilerin devamını istiyorsanız Ömer'in kanalına abone olun.
Ve Ayhan'ın kanalını.
Ömer neredesin kardeş?
Bekle. Geliyor mu? Eşya falan yapıyorum. Ev yapmak için.
Ömer bilgisayardan konuşamıyoruz mu?
E, yaparız ama ses çok geliyor.
Olsun. Kulaklık takarız.
İlk yaparız sonra ya. Şimdi ilk video böyle olsun.
Ha. Tamam.
Ayhan ben evi yapmaya başlayayım mı?
Başla kardeş.
Tamam.
Ben de şey tohum falan yapıyorum. Tohum yani.
Tamam.
Kuruyorum işte. Tavuk falan arayayım mı Ömer ben?
Yok yok. Şimdi kaybolursun. Evimizin yerini de bilmiyoruz.
Tamam. Bir yatak neyim yapak da akşam olunca
Burada yatak koymuyorsun. Canavarlar çok da olmuyor. İyi yanı bu.
yine de koyak ya.
Yani.
Ömer burada sadece biz mi varız bu dünyada?
He.
Tamam, böyle daha iyi. Ben de sana şeyleri atayım.
At. Ney?
Nasıl atacağım?
Q'ye bas Q.
Onu böyle tek tek mi atacağım?
İstiyorsan E'ye bas. Onun üstüne bas bunları. Sonra o arkaya at.
Diyorum ya direkt sana. Hiç öyle şey tek tek atıyorum işte.
Boş ver at.
Sen onu yap. Ben de biraz daha şey yapayım, odun kasayım. Video sen ya, hem evi yaparsan daha iyi olur.
Hmm.
Ben kırıp geliyorum kardeşim.
Yeter bu yeter.
Yine de yapak lan belki şey çit falan yaparsak iyi olur.
Hmm. Tamam.
Çit yaparız mesela direktmen her tarafı. Burayı komple şey alırız.
Tamam. Onu taştan yaparız ya. Taştaki daha güzel.
Taştan da yaparız da şimdilik idarelik mesela şey tarla falan yaparsak etrafını şey yapıyoruz.
Tamam.
Madene ne zaman gideriz Ömer? Diğer, diğer bölümde de ne yaparız? Tarla falan yaparız.
Madene gidelim.
Sadece bu bölümde sen ev yap kardeş. Diğer bölümler hallederiz.
Tamam.
Evet. Arkadaşlar sadece Minecraft değil başka oyunlar da oynayacağız Ömer'le birlikte. Değil mi Ömer?
Hı hı.
Yaptın mı Ömer?
Yapıyorum.
Şey yetmezse söyle bana.
Tamam.